Galeri arasından en iyi teklifi alır, değerinde hızla satılır.
Otobüste satıyorum sattım.
Nesquik yarışı hazır mısınız?
Üç, iki, bir,
Başla!
Şampiyonumuz yine muhteşem bir başlangıç yapıyor.
Evet. Son dönemeci de geçip yarışı kazanıyor.
Hem besleyici hem lezzetli Nesquik. Şampiyonların kahvaltısı.
Akbank Dönüşüm Akademisi sürdürülebilir yarınlar için ekonominin bel kemiği KOBİ'lerin dijitalleşmesini, yeşil dönüşümlerinin tamamlanmasını ve finansal olarak güçlenmesini destekliyor.
İnsan için, hepimiz için.
Yves Rocher'den pürüzsüz cildimin bitkisel formülü. Pürmont temizleme jeli. Tıbbi nane içeren etkin temiz formülüyle cildi nazikçe temizler, yağ fazlasından kurutmadan arındırır. Fransa'nın kozmetikte bir numarası Yves Rocher.
Geceyi burada geçireceğiz.
Gece mi? Influencer olacağım diye bu ne maceraya doyamamaktır. Az kaldı kurdu kuşu doyuracağız.
Neydi o?
Gizleyemediğin açlığın. Oh be.
Var mı nasıl gibisi? Ee, var mı nasıl gibisi?